Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yer kabuğu nedir ve nelerden oluşur? Kayaç nedir? Maden nedir? Ve maden örnekleri nelerdir gibi konuları öğreneceğiz arkadaşlar. Yer kabuğu nedir ve nelerden oluşur? Canlıların dünya üzerinde yaşadığı tabakaya yer kabuğu denir arkadaşlar. Yer kabuğunda dağlar, vadiler, ovaların olduğu karasal bölgelere kara tabakası denir. Yeryüzünde yaşadığımız kara tabakası ise temel olarak kayaçlardan oluşur arkadaşlar. Kayaç nedir? Çok sayıda mineralin birikmesiyle oluşan yapılara kayaç denir arkadaşlar. Farklı kayaçların olmasının sebebi yapısındaki minerallerin farklı olmasıdır arkadaşlar. Minerallerin sertlik, ufanabilirlik, boşluklu yapı, renk ve parlaklık gibi özellikleri kayaçların sınıflandırılmasını sağlar arkadaşlar. Kayaçlar gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı ve rüzgar gibi hava olayları ile parçalanır. Kayaçların ufalanması sonucunda ise toprak oluşur arkadaşlar. Yalnız burada şunu söylemek istiyorum. Toprak arkadaşlar çok uzun bir süreçtir oluşması. Bunu unutmayın. Maden nedir? Yer kabuğunun derinliklerinden çıkan ve ekonomik değeri olan kayaçlara maden denir arkadaşlar. Bakın burada dikkat etmemiz gereken nokta ekonomik değeri olacak arkadaşlar. Bir başka ifadeyle madenler ekonomik yönden değer taşıyan minerallerdir. Örnek olarak altın. Arkadaşlar şimdi fotoğraflarda gördükleriniz altının doğadaki halini gösteriyor. Yani altın dediğimiz zaman aklınıza yüzük, bilezik gelebilir. Fakat onlar işlenmiş halidir. Doğada altın bu şekilde diğer kayaçlarla bitişik haldedir. Onu daha sonra arındırırlar ve kalıplara dökerek süs eşyası yapabilirler arkadaşlar. Bakır, yine görüyorsunuz doğadaki cevher hali. Krom, gümüş. Bunlar hep arkadaşlar değeri olan, yani ekonomik değeri olan kayaçlardır. Ve biz bunlara artık maden diyoruz. Bor. Bor özellikle Türkiye'de arkadaşlar bor yatakları çoktur. Civa. Civa ile ilgili de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oda sıcaklığında, oda sıcaklığında sıvı olan tek e, madendir. Yani ilerideki yıllarda göreceksiniz tek metaldir. Bunu da söylemiş olalım şimdiden. Demir, kurşun, linyit. Linyit arkadaşlar biliyorsunuz kömür olarak kullanıyoruz. Yakıt olarak kullanıyoruz yani. Mermer örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Maden örnekleri. Evet arkadaşlar bakın bakırı görüyorsunuz fotoğraflarda. Alttaki fotoğraf doğadaki hali, üstteki fotoğraf işlenmiş hali arkadaşlar. Elektrikli cihazlarda, iletken tellerde, mutfak eşyalarında, süs eşyası yapımında kullanılır. Demir, tren rayı yapımında, inşaatlarda, otomotiv sanayisinde hemen hemen her yerde kullanıyoruz arkadaşlar demiri. Kurşun, akü yapımında, kaplamacılıkta, radyasyon önleyici cihazlarda kullanılır. Özellikle röntgen çektirmişseniz arkadaşlar, röntgen çektirirken oradaki görevli bir e, tabakanın arkasına geçer. O tabaka kurşundan yapılmıştır ve X ışınlarını engeller arkadaşlar kurşun.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.